Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizinle birlikte Windows onlara özel olan e, Xbox, Windows sekizlerde de var diye biliyorum. Xbox'ı göstereceğim arkadaşlar. Xbox gerçekten çok güzel bir yardımcı arkadaşlar oyunlarınız için. Buraya Xbox yazın. Xbox Game Bar arkadaşlar. Ne oldu lan? Bir dakika. Xbox Game Bar burada arkadaşlar. Oyun konsolu yardımcısı da var. Çok yardım ediyor arkadaşlar. Kendine özel ekran kaydı falan var ama benim bilgisayarda çalışmıyor. Anlayamadım. Bir şekilde çalışmıyor benim bilgisayarda. Xbox Game Bar uygulama değildir. Windows'un kendine özel bir uygulamasıdır. Açılıyor. Şu an Xbox Game açıldı. Game Bar açıldı. Burada arkadaşlarınla falan sohbet edebiliyorsun. Ee, burası da ekran kaydı. Bak en son bak buradan arkadaşlarla falan sohbet edebiliyorsun. Şu hoparlörü yükseltelim. Burada ekran kaydı yapabiliyorsun ama ben bilgisayarda çalışmıyor ya. Anlamadım. Çok işinize yarar bu uygulama. Arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Hatta görüntülü bile arayabiliyordunuz diye biliyorum. Yani o kadar öyle bir şey diye biliyorum ama herhalde öyle bir şey yok mu? Bugün amacım Xbox'ı göstermekti nasıl bir şey de. Ee, aklıma video gelmedi. Bunu çektim. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bay bay.